Kıymetli seyirciler, Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocamızın ilmi müktesebatından istifade etmeye devam ediyoruz. Hocam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri iyilikte bulunmaya, sadaka yapmaya teşvik ediyor. Biz günlük telaş içerisinde çoğu şeyi yapamıyoruz ama ya bize şöyle çok kolay, şunu yapsam bu da sadakadır diyebileceğiniz şeyler var mı? Biz hemen bir sadaka işleyelim.
Fehimciğim, bu konuda bir hadis-i şerif var. Sünen-i Tirmizi'de Kitabul Bir başlıklı bölümde 36. babda zikrediliyor. Tam da bu sualini karşılayan bir hadis-i şerif. Bakın orada tebessumuke fi veci ehike leke sadakatun ve emruke bil ma'rufi ve nehyuke anil münkeri sadakatun ve irşaduke racule fi ardı dalali leke sadakatun. Yani mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. Hatta bizim bir abimiz vardı. Yahu tebessüm etmek için iki kasın çalışması kafidir diyordu ama böyle suratını asabilmek için 19 tane kas çalışması lazım filan derdi. Doktorlar tabii daha iyi bilirler bunu. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Sadakanın aslında çok geniş manası var. Tevbe Sure-i Cellesi'nin 60. ayet-i kerimesinde Estağfirullah inneme sadakatu lil fukara vel mesakin diye başlıyor. Orada zekat manasında kullanıyor. Zekat verilecek 8 sınıf sayılıyor. Sadakayı fıtır diye bir tabir var. Hanefi mezhebinde vacip, diğer 3 mezhepte farz. Gerekli şartları taşıyanların bayram sabahında vermekle mükellef oldukları. Bazı mezheplere göre Ramazan ayında da verilebilir, bayramdan sonra da verilebilir. Bazılarında efendim bayramdan sonraya bırakılamaz, bazılarında Ramazan'dan evvel verilemez gibi kayıtlar var. Bir de sadaka-i cariye tabiri var. Hani Ademoğlu vefat ettiğinde amelleri kesilir, artık sevap yazılmaz olur, ancak üç şey işleyenler müstesna. Birisi sadaka-i cariyedir. Umuma hayrı dokunan cami, mescit, Kuran-ı Kerim kursu, yurt, aşevi, hastane, yol, köprü, çeşme gibi eserler yapmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma nakasat sadakatun min malin ve ma zadallahu abden bi afvin illa izzen ve ma tavada'a ahadun lillahi illa rafa'ahullah. Biz bir programımızda bu hadis-i şerifle ilgili uzun bir çekim yapmıştık. Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Sadaka vermekle mal eksilmez. Allahu Teala affeden kulunun değerini arttırır. Allah rızası için alçak gönüllü olanı Allah yüceltir. Yine bakın bir hadis-i şerif daha var bu konuyla ilgili. İzâ mâtel insânu inkatâ anhu amelu illâ min selâsetin illâ min sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefe'u bih ev veledin salin yed'u leh. Bu Sahih Müslim'de Kitab-ül Vasiye'den 14. babda geçiyor. Kul ölünce üç ameli dışında bütün amellerinin sevabı kesilir. Bu üç amel sadaka-i cariye. İnsanların faydalanmaya devam ettikleri hayırlar. Demin bahsettik ondan. İkincisi kendisinden istifade edilen ilim. Kitap yazmış, talebe yetiştirmiş. O talebeler de başkalarını yetiştiriyor. O kitap asırlar geçmesine rağmen okunuyor. Ve ev ilmen yuntefe bih, arkasından dua eden hayırlı evlat. Efendim yine bakın bir hadis-i şerif daha var. İzâ enfakar raculu alâ ehlihi yahtesibuha fehuve lehu sadakatun. Bir adam Allah'ın rızasını umarak ailesinin geçimini sağlarsa harcadıkları onun için birer sadaka olur. Buhari'nin Kitab-ı İman başlıklı bölümünde 41. babda geçiyor. Fehimciğim, yahu aile reisi hanımının nafakasını temin etmek mecburiyetinde. Farz efendim üzerine, değil mi efendim? İaşe ve ibate derlerdi eskiden. Yani barınmasını, yemesini, içmesini, keza giyinmesini falan sağlayacak. Allah rızası için hanımına harcadıkları, çoluk çocuğuna harcadıkları ayrıca sadaka sevabı hasıl ediyor efendim.
Yani bu kadar basit aslında.
Bu kadar basit. Yani şöyle bir Müslüman kardeşinin yüzüne gülmek zor bir iş mi Fehimciğim ya?
Çok kolay.
Ya Allah'tan korkmak lazım ya. Yani bu kadar kolay, basit. Başka bir hadis-i şerif daha vardı efendim. Onu da burada zikredebiliriz. O da yine konumuzla ilgili. Onunla ilgili de biz ayrıca çekim yapmıştık. Ma min müslimin yagrisu garsen ev yezra'u zer'an fe ye'kulu minhu tayrun ev insanun ev behimetun illa kana lehu bihi sadakatun. Buhari'de Kitab-ı Müzara'da birinci babda geçiyor. Bir Müslümanın diktiği ağaçtan veya ektiği ekinden insan, hayvan ve kuşların yedikleri şeyler o Müslüman için birer sadakadır. Kıyamet kopmasına yarım gün kalsa elinde hurma ağacı bulunan onu diksin buyuruyor ya. Yani bir ağaç dikmek, bir ekin ekmek zor bir iş değildir efendim. Bundan insanlar ve hayvanlar faydalandığı müddetçe o da sadaka olmaktadır. Demin zikrettiğimiz Sünen-i Tirmizi'deki hadis-i şerifte marufu emretmen, münkerden nehyetmen diye iki terim geçti. Seyyid Şerif Cürcani Et-Tarifat isimli böyle kıymetli lügat kitabında el ma'rufu ma hassenehu şer'u vel aklu diye bir tarif yapıyor. Maruf, şer'i şerifin ve aklı selimin güzel gördüğü şeydir. Demek ki güzel bir şey kendisi yapacak, söyleyecek, başkalarına tavsiye edecek. Vel munkeru ma kabbahahu şer'u vel aklu diye de onun zıttını da ifade ediyor. Münker ise şer'i şerifin ve aklı selimin çirkin, kötü gördüğü şeydir. O halde kötü söz söylemeyecek, çirkin iş yapmayacak. Başkalarının yapmasına mani olmaya çalışacak. Onları men edecek, nehyedecek. Bir önemli şey daha vardı. Yolunu kaybeden kişiye yol göstermen sadakadır buyuruyor. Ben Ankara'da bir büfede görmüştüm, Kızılay'da. Burası danışma değildir. Lütfen adres sormayın diye yazmış. Hem de büyük harflerle. Yani Fehimciğim, diyecek laf bulamıyorum ya. Ya ağzın mı kırılacak? Bilmiyorsan bilmiyorum de ya. Biliyorsan şu tarafta de ya. Değil mi efendim? İnsanlarımız karını zararını da hesap etmiyorlar ya. Allah-u Teala bizi daima karlı çıkanlardan eylesin.
Amin hocam.
Şu sayılan efendim sadakaları yapanlardan eylesin. Ama bunlar içerisinde en basiti Müslüman kardeşine güler yüz göstermek efendim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Gene çok istifade ettiğimiz bir program oldu. Sayın seyirciler, bu programda da Ramazan hocamızla sadaka konusunu inceledik. Sadakanın taksimini, kısımlarını ve bir tebessümün bile aslında çok küçük de olsa, çok kolay da olsa sadaka olduğunu, insanlara bu bir tebessümümüzü dahi gizlemememiz gerektiğini öğrendik. Başka bir programda görüşmek üzere. Allahu Teala'ya emanet olun.